Thank you.
Şu kadar yılda ilk kez görüşüyoruz.
Evet.
Ben buraya geldiğimde elçilik de yoktu Evet.
Öyle mi? Oo, ne güzel.
Evet. Ee, görüşürüz.
Tabii, tabii. Buyurun.
Kutluyoruz Cumhuriyetimizi.
Sağ olun. Teşekkürler.
Saygılar efendim.
Thank you so much. Sağ olun.
Flaşınız patlamayacak değil mi?
Yes, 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 I understand. Yes, yes, thank you.
Evet.
Senin işin. Bakalım.
Hoş geldiniz. Çanta.
Barışın, huzurun, güvenliğin ve adaletin hakim kılınması için milletimizin bu kadim tarihi perspektifine ve medeniyet değerlerimize daha sıkı sarılacağız. Verdiğimiz mücadelenin gayesine özellikle ulaşmasını ne terör örgütleri ne yayılmacı heveslerle bölgemizi kana ve ateşe bulamaya çalışanlar ne de onları destekleyip şımartan emperyalistler engelleyebilir. Bu amaçla nerede
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümünü kutladığımız resmi kabulümüze hoş geldiniz. bin dokuz yüz yirmi üçte kuruluşundan bu yana Türkiye Cumhuriyeti büyük işler başarmıştır. Gelecekte daha da büyük işler başaracaktır. Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı olarak nitelediği önümüzdeki dönemde Cumhuriyetimizin kurucularından aldığımız azimle aynı iradeyle ülkemizi en ileri noktalara taşıyacağız. Bu nedenle yirmi üç Ekim'de TUSAŞ tesislerine yapılan terör saldırısı gibi eylemlerin bizi bu hedeften alıkoyması mümkün değildir. Şehitlerimizin mesai arkadaşlarının inadına daha fazla çalışacağız, daha fazla üreteceğiz sözleri hepimize örnek olmalıdır. Milli Savunma Bakanlığımızca hazırlanan ve birazdan izleyeceğimiz filmi de şehitlerimize ve oradaki mesai arkadaşlarıma ithaf ediyoruz. Bu yıl aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti ile Hollanda Krallığı arasında bin dokuz yüz yirmi dörtte imzalanan Dostluk Antlaşması'nın yüzüncü yıl dönümünde idrak ediyoruz. Anlaşma imzaladığımız ilk dostlarımızdan birisi Birinci Dünya Savaşı'nda tarafsız kalmış olan Hollanda'ydı. Esasen Hollanda ile tarihi dostluğumuz yaklaşık beş yüz yıla dayanmaktadır. Türkiye ile Hollanda bu derin köklere sahip ilişkilerini yüzyıllardır barış içerisinde götürmüştür. Hiçbir zaman birbiriyle savaşmamıştır. Bu yıl aynı zamanda Türkiye-Hollanda İşgücü Anlaşması'nın imzalanmasının altmışıncı yılını da idrak ediyoruz. Bu yıl içinde her iki yıl dönümü de birçok etkinlik ile kutladık, kutluyoruz. Hepinize çalışmalarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. on üç milyar avroyu aşan ticaret hacmimiz ve iki ülkenin küresel sorunlardaki işbirliği sayesinde ilişkilerimiz olumlu zeminde ilerlemektedir. Bu yıl karşılıklı birçok heyet ziyarette bulunmuştur. Başbakan Sayın Rutte'nin Türkiye'ye gidişi bunlardan en önemlisidir. onuncu Wittenburg Konferansı için Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan da Lahey'i ilk kez resmi olarak ziyaret etmiştir. Bu yıl ayrıca yurt dışında uzun bir aradan sonra açılan ilk ve bu yılki tek Fahri Başkonsolosluğumuz Amersfoort'ta göreve başladı. Fahri Başkonsolosumuz Sayın Titus Kramer de bu gece aramızda. Büyükelçiliğimiz Hazine ve Maliye Müşavirliği yeniden açıldı. Keza İkinci Dünya Savaşı nedeniyle bin dokuz yüz kırkta mecburen kapatılan ve Osmanlı İmparatorluğu'ndan bu yana buradaki en eski ticari temsilciliğimiz olan Amsterdam Başkonsolosluğu Ticaret Ataşeliğimiz de tekrar faaliyete geçti.
Sözlerime son vermeden sponsorluklar için Türk Hava Yolları, Credit Europe Bankası, Edelstahl Group, Lale Den Haag ve Bereket Baklava ile konut ekibimize ve hazırlıklarımıza çalışan tüm büyükelçilik personelimize teşekkür ediyorum. İstiklal Harbi'nin Başkomutanı, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere vatanımızın kuruluşunda savaşmış tüm ecdadımızı saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Çocuklarımız ve torunlarımız onların sayesinde nice yüzyıllar böyle kutlamalar yapacaktır. Başkonsoloslarımız, Büyükelçilikteki tüm mesai arkadaşlarım ve ailelerimizle birlikte hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle e, Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümü vesilesiyle düzenlenen resmi kabule geldiğiniz için tüm vatandaşlarımızı ve Hollanda Türk basınına çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle sizler aracılığıyla Hollanda'da yaşayan yarım milyon vatandaşımıza, Türkiye kökenli arkadaşımıza, kardeşimizin e, selam ve saygı sunuyorum. Hepsinin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. E, Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üçte e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından yapılan İstiklal Harbi sonucunda kurulmuştu. O, o, bugün de o idealleri aynı şekilde aynı azimle devam ettiriyoruz. Bu azim her zaman olacak. Cumhurbaşkanımızın da bahsettiği gibi Türkiye Yüzyılı ilk yıl dönümünde e, devirdi. E, önümüzdeki dönemde ülkemizi daha iyi yerlere, muasır medeniyetler seviyesine getirmeye ve onun daha da ötesine götürmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz.